Herkese merhaba. Şimdi dünden beri çok fazlasıyla telefon ve sosyal medya üzerinden mesaj alınca bir önceki videoyu çekmek zorunda kaldım. O kadar çok alışmışsınız ki illegal işler yapmaya, sahte kimlikler kullanmaya, yani şebekelerle bir yere gitmeye, şebekesiz hareket edemiyorsunuz. Yasal bir şey yapamıyorsunuz ya. İlle yasa dışı olacak, para vereceksiniz, birisi sizin adınıza işlem yapacak. Yani şaka gibi bir şey ya. Yani ille şebeke olacak, para vereceksin. O seni alacak bir yerden bir yere götürecek. Sonra sen gideceksin, iltica edeceksin. İlticayı da başaramayacaksın. Çünkü hiçbir zaman yasal bir şey yapma kafası yok bizim milletimizde. Yani bir tane danışman tutayım, şuna parasını vereyim. Ben buraya geldim, bundan sonraki sürecimi de biri yapsın. Yok. Ondan sonra onu da beceremezsiniz. Para verirsiniz, sahte kimlik, pasaport alırsınız. Milletin adıyla SGK'lı iş bulursunuz. 5 sene çalışırsınız Bulgar kimliğiyle. Sonra Bulgaristan'daki adam çıkar, emekliliğini hak eder. O kadar çok alışmışsınız ki yasa dışına, yasal bir şey beceremiyorsunuz ya. Çok şaşırıyorum yani. Ya adam diyor ki abi evet ben buldum Avrupa'dan Schengen. Ya Schengen istemiyor. Bak videoda gösterdim. Transit, havalı transit banka istemiyor, tapu istemiyor, SGK dökümü istemiyor. Sadece transit vizelerde istenen şey senin gidiş dönüş uçak biletinin otel rezervasyonu. Yani adam buradan geçeceksin, bir ülkenin bir sonraki ülkenin vizesi var mı? Ya da o ülke senden vize istiyor mu? İstemiyorsa işte bunun bir çıktısını alırsın internetten, vizesiz seyahat edilebilecek ülkeler koyarsın önüne. Bu Kanada transit vizesi çocuk oyuncağı. Ya bakın Yeni Zelanda, Amerika, yani Avrupa'nın herhangi bir yeri. Ya bir Türk vatandaşı zekidir ya. Atatürk ne diyor? <laughs> Türk milleti zekidir diyor ya. Çalışkandır diyor. Araştırma ruhunuz yok ya. Ölmüşsünüz, haberiniz yok ya. Araştırma yok, okuma yok. Yani bir şey bilinçli hareket etme yok. Yani bakın, bir ülkenin havalanının, transit havalanında iltica etmenin belirli şartları var. Özel formları var. Çünkü uluslararası bir bölgeye iniyorsunuz. Orada vermeniz gereken bir dilekçe var. Yani onu da şimdi aslında 5 dakikada bulursunuz ama araştırmayı, hiçbir zaman okumayı, yasal yolları takip etmeyi bilmediğiniz için dönün ben size yardımcı olurum. Ya bazıları da diyor ki abi gece saat 2'de arıyor. Abi bana yardımcı olur musun? Ben uçuşu bulamıyorum. Ya da birisi diyor ki yalan söyleme, böyle bir uçuş yok. Al işte. Al videosunu çektim attım yan tarafta. Ya abi bana yardımcı ol, ben oraya gideyim. Tamam da kardeşim ben Darül Acize değilim ki.
Yani <laughs> ben bir video çekiyorum. Size bir şeyi gösteriyorum. Ya bunu yaparsın, yaparsın, yapamazsın, yapamazsın bilmiyorum. Yani çünkü ben aslında çok özür dilerim ya. Ben herkesi böyle kendi zeka seviyemde ya da herkesi böyle çok çabuk böyle şeyleri çok rahat yapabileceğini düşünüyorum. Yani çok nedir ki yani? Amerika'ya gitmek, Türk pasaportuyla gidilir mi? Giderim o. Ve ya abi ben işte adam diyor ki ben yıllardır Kanada'ya başvuruyorum, vize reddi yiyorum yani. Ne yapacaksın diyorum, gideceğim iltica edeceğim. Ulan iltica edeceksen vizeye niye başvuruyorsun? Amerika vizesine başvurmuş, alamamış. Ya bakın bu video bir iltica tavsiyesi değildir ha. Her videomda aynı şeyi söylüyorum. Gerçekten hukuksuzluğa uğradıysanız, uluslararası insan haklarına aykırı muamele gördüyseniz, gerçekten Birleşmiş Milletler Yüksek İltica Komiserliği'nin işte ülkenizde işkence, kötü muamele, hukuksuz ve adil yargılanmama gibi durumlarınız varsa, yani can güvenliğiniz riskiniz varsa ve devlet tarafından işte gerekli ve yeterli koruma sağlanmıyorsa ya da bu tip şeyler yapılmıyorsa o zaman deneyeceğiniz yollardır. Ben kimseye gidip bir ülkeye iltica etmesini tavsiye etmiyorum. Kendi ülkenizden daha iyi bir ülke yok çünkü. Ama yani ben size diyorum ki bakın işte Amerika şebekelere gitmeyin, terör örgütlerine para vermeyin. Yolda organ mafyaları sizin böbreklerinizi, ciğerlerinizi söküp atmasın. Ya da birileri sizi rehin alıp ailenizden para istemesin. Kadınsanız tecavüze uğramayın. Yani ben size yasal olarak bir pasaportla ve Türkiye Cumhuriyeti pasaportuyla Kanada'ya, Amerika'ya, Avrupa'ya, Yeni Zelanda'ya nasıl gidebileceğinizi açıklıyorum. Çünkü çok basit. Yani neden peki herkes şebekeyi seçiyor? Çünkü millet okumayı sevmiyor, araştırmayı sevmiyor, haklarını bilmiyor. Neden? Çünkü içinizde öyle bir şey yok. Alışmış ya. Adam hayatta hiçbir şey başaramamış ki abi. Ya bu zaten Türkiye'de tutunamamış. Tamam gidiyorsun. Ayrı bir konu ama biraz araştır. Ne yapabilirim, nasıl yapabilirim, oku. Avrupa'ya bir kapağı atayım yeter. Avrupa'ya gidiyor ondan sonra. Kapak üstüne kapak yiyor mahkemede. Ondan sonra sahte. Hep sahtecilik, hep böyle fırlamalık, hep böyle arka planlar, hep yasa dışı işler. Yeter bir durun ya. Sonra ben dediğim gibi yani Darülaceze ya da Yardımlaşma Vakfı değilim. Tabii ki bana dersen ki abi ben Kanada'ya gideceğim. Ya ben <clears throat> 10 gün sonra gideceğim, Amerika'ya gideceğim, Yeni Zelanda'ya gideceğim, işte herhangi bir yere gideceğim. Abi bana yardımcı olabilir misin? Olurum. Evet, danışmanlık hizmeti adı altında senden 20 bin, 25 bin, yeri gelir 1000 dolar para alırım. Faturanı keserim. Sana bir danışmanlık hizmeti veririm. Senin vize almana da yardımcı olurum. Yönlendirmeni de yaparım. Transit vize formunu da doldururum. Her şeyi yaparım. Basar gidersin. Sonrası sana kalmış bir şey.
Benim burada özellikle vurguladığım şey terör örgütlerine para vermeyin, şebekelere para vermeyin. Yasal olarak yurt dışına nasıl gidebileceğiniz anlatıyorum ve çok basit. Ya ben çok ünlü, milyonlarca böyle takipçisi olan bir YouTuber'ı yani bir yerden geçemedi, beni aradı, dedi ki abi şuradan geçmeme yardımcı olabilir misin? Çünkü ben dedi gittim kapıdan çevirdiler. Dedim ki yanlış bir yol izlemişsin. Aslında böyle yapman gerekiyor. Ve 2 gün sonra beni aradı, abi geçti teşekkür ederim dedi. Yani bu kadar. Biraz araştırmacı olun. Yani bakmakla görmek arasındaki farkı bir türlü anlamıyorsunuz. Bir şeye bakmakla onu görmek çok çok ayrı şeyler. Yani araştırma ruhunuz yok. Yok yani. Ben yasal olarak nasıl gidebilirim? Türkiye Cumhuriyeti pasaportuna Schengen isteniyormuş. O yüzden ben işte şebekeye gidip 10.000 euro vereceğim. Ya sen giderken yolda pasaportunu atıyorsun. Madem pasaportunu yolda atıyorsun git havaalanında ver. O yağmurda, karda, kışta o şebekelerle, örgütlerle gitmeye değer mi? Terör örgütlerini finanse etmeye değer mi? Ya ben bunları size adam akıllı anlatıyorum diye. Yemediğim karalama kampanyası, uğramadığım iftira, hiçbir şey kalmadı. Ya insan gibi diyorum ki bakın dünyanın her yerine sistemi atlatarak gidebilirsiniz. Bu çok basit bir şey. Ama bakın bir şeyi beceremediğiniz zaman başkalarına iftira atmayın. En gıcık olduğum şey. Ya ben beceremedim de dön ben sana izah edeyim. Ama bunun bir tık ilerisini istersen ben de sonuç itibariyle yaşamını bu işten sağlayan birisiyim. Danışmanlık yapıyorum. Dersin ki abi senin danışmanlık ücretin neyse vereyim. Sen bana yardımcı ol. Tamam onu da yaparım. Ama yasa dışı işlerden uzak durun. Şebekelerden, örgütlerden, terör örgütlerinden, bunları finanse etmekten. Ya o kadar çok saçma şeyler yapıyorsunuz ki ben artık anlamakta ve algılamakta zorluk çekiyorum. Kendinize düşmanmış gibi davranıyorsunuz ya. Yani kendi hayatını kurtarmak için bir insan yola çıkıp da tamamen sürekli kendine nasıl zarar verebilir onu anlamıyorum. Yani lütfen beceremediğiniz şeyleri abi ben bunu beceremedim ya da işte siz bana yardımcı olur musunuz deyin, evet olayım. Ama böyle bir şey yokmuş demeyin. Böyle yanda bir tane video yaparım, kapak üstüne kapak yersin, rezil olursun. Ha, bana saldıranların çoğunun da işte böyle şebekeciler olduğunu biliyorum. Çünkü işlerine çomak sokuyorum. Tekerleklerine çomak sokuyorum. Niye anlatıyorsun kardeşim ya? Ya kardeşim kaç tane kadın tecavüze uğradı Avrupa'ya gelirken ormanlarda? Kaç kişiyi rehin aldılar, dövdüler, ailesinden binlerce, on binlerce euro para aldılar. Kaç kişi vize çıkartacağım hayaliyle gidip insanlara on binlerce euro para kaptırdı. Anlatıyorum kardeşim. İstediğiniz kadar tehdit edebilirsiniz, istediğiniz kadar iftira, yalan, karalama da yapabilirsiniz. Umurumda değil. Anlatıyorum, anlatırken de gösteriyorum canlı canlı nasıl yapacağını.
Lütfen yasa dışı işlerden uzak durunuz. Lütfen. Bakın yasal olarak birçok şey yapabilirsiniz. Hatta her şeyi yapabilirsiniz. Yeter ki sistemi nasıl kullanacağınızı bilin. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.